Arkadaşlar, bu birlikte Granny 2 oynuyoruz. Bir sonraki bölümde arkadaşlar Granny 2 oynamıştık. Ay, Granny 1 oynamıştık. Bitiremedik. Granny'yi kışkırtmıştık. Biz öldüğümüzde garaj kapısında. Şimdi bu sefer arkadaşlar Granny 2 oynuyoruz. Yanında kocası var, amına kodumun kocası. Amına kodumun karısı senin. Neyse arkadaşlar. Gel video geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Hadi bakalım başlayalım o zaman. Ama önce müzik kapatayım, bir dakika, müzik kapat. Evet. Şimdi arkadaşlar Grab olacak ya. Bakalım. Bot. Granny. Ha, Granny mi oynasam ya? Abi Grab kötü ya. Grab hemen hızlı koşuyor lan. Grab dedi hemen. Grab hemen koşuyor. Çok hızlı koştuğunu duydum. Videolarını izledim çok Granny 2'nin. O yüzden haydi bismillahirrahmanirrahim. Başlıyoruz. Ama skin telefonu düşürdüm. Telefonu tükürdüm lan. <laughs> Sil lan şunu. Ha. Haydi bismillah başladık. Hadi hiçbir şey demeden başlıyorum kardeşim. Hiçbir şey demeden başlıyorum. Şu anda Granny bizi kovalayacak. Evet, başladık. Let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go. Ne haber lan? Evet. Ne haber Ahtapot? Saklan. Arkadaşlar, niye sakladın, niye saklanıyorsun demeyin arkadaşlar. Sadece üşengeç seviye belki. Granny sakın gelme buraya. Buraya da gelirsen senin ağzına sıçarım. Burada ahtapot varmış arkadaşlar. Gördüğünüz kocaman ahtapot var. 66 milyon yıl önce galiba ahtapot var bunun içinde. Yaşıyor galiba. Peach oldu Peach. Ananı sikeyim. Granny şuraya gelirse direkt fırlayacağım şu an. Dur sesini açayım. Ayak sesini duyuyorum şu an arkadaşlar. Galiba kapı sesini duymuş Granny. Yok oğlum. Sadece su sesi lan. Aha, zil sesi geldi lan. Bu ne sesi oğlum? Ayak sesi mi?
Ya bu müzikten nefret ediyorum arkadaşım ya. Arkadaşlar, bu oyunu ne zaman bitireceksiniz demeyin. Bilgisayarım olursa ben bu oyunu bilgisayarda bitiririm belki. Bilgisayar yakında bilgisayar videom da gelecek. Haberiniz olsun. Kanemde inşallah alırlar bana. İnşallah. İnşallah. Güveni buradan şu tarafa dönerse ben burada fırlayıp gideceğim. Tamam. Beni görmesinler güveni. Oğlum güvenin geleceği yok. Aga ben bunu biliyorum. Buraya hatırladım ben. Bu suya içine girersek ahtapot bizi öldürür. Gebertir bizi. Ayak sesi mi? Ayak sesi sıkıntı arkadaşlar. Uzaktan ayak sesi geliyor lan Granny'nin. Anasını satayım. Sıçtık. Buraya giderse sıçtık. Beni şuradan geçince beni görürse buradan. Beni buradan görürse sıçtık. Ya panik yaparım. Şu an korkuyorum kardeşim ya. Çıksam mı çıkmasam mı kardeşim? Çıkarsam ahtapot bizi gebertir. Onu yok lan. İşte. Anı sikeyim. Telefon kasmaya başladı lan. Telefon kasmaya başladı. Çok hızlı hareket ediyorum lan. Öcü geldi, Slendrina geldi lan, Slendrina. Ayak. Valla şuradan telefonun şeyinden duyuyorsam Granny bir anda öldürürse beni altıma sıçarım valla. Altıma sıçarım. Yemin ederim altıma sıçarım. Hadi bunun Granny'nin geleceği yok ya bu yanın. Granny şuradan dönmesini konuşamadım. Granny şuradan dönmesini bekliyorum şu anda. Buraya gitmesini bekliyorum. Buraya gittiği zaman ben fırlayacağım şuradan. Ama ses gelebilir arkadaşlar. O biraz sıkıntı. Oğlum çok korkuyorum lan. <laughs> Arkadaşlar bana yardım etsin. <laughs> Lan. Lan. Oğlum ayak sesi gerçekten uzaktan geliyor lan. Güven adam. Allah başka hayat.
Ki şaka yaptım. Beni Granny bulan görürse beni. Beni Granny bulan Grandpa olsa arkadaşlar. Grandpa eğer bu videoya çok abone ve like gelirse, çok like gelirse Grandpa ve Granny oynayacağım. İkisini aynı anda oynayacağım. Bir de bunların kardeşi varmış arkadaşlar. Kardeşini de oynayabilirim. Kuzen, kardeşleri diyorum ya, o kuzenleri de varmış. Kuzenleri de varmış. Onları da oynayabilirim isterseniz. Onun geleceği yok. Gideyim mi gitmeyeyim ya, korkuyorum şu anda. Karşıma çıkacak diye korkuyorum Granny'nin. Kaç yıldır oynamıyorum ben bu oyunu, ondan korkuyorum şu an. Bu ne oğlum? Balta kalmış bir su. Büyük kusarsın. Büyük kusmama izin verin ha. Kusmama izin verin. İzin verin arkadaşlar. Kusmama izin verin. <laughs> Oğlum korkuyorum lan. Şurada gemi var ama bu gemiden kaçmayacağım galiba. Bu videoda da kaçmayacağım galiba arkadaşlar çünkü. Oğlum ki sesten korktum lan. Arkadaşlar sesten korktum. Greenwood'da ya KD'de bu da. Şimdi arkadaşlar bu modlarını söyleyeyim en iyisi. Bu da bu Granny modda hard mod var, easy mod var, Granny mod, ay Granny diyorum ya. Normal mod var, Ghost mod var. Extreme mod var ama Extreme modda oynarsam Extreme oynamadan biraz götüm yemiyor. Aga çıkmaya gelmiyor bu şerefsiz. Gelsene lan. Güdük. Gelsene lan. Oğlum şaka yaptım. O ayak sesi gelmiyor ki amına kodum. Belki o ayak sesi gelmiyor olabilir ama belki ayak sesi yapmamışlardır yapımcılar. Aga ölsem mi, video bitirsem mi abim? Karar veremedim. Aga ben öleceğim ya. Öleyim ya, yeter. Bugün bir video bu kadar. Bu kadar olsun. Evet, olsun. Geber lan. Neyse tükenmiş piç seni. Neyse neyse, evet arkadaşlar, video bu kadardı. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Valla bu videoyu bitiremedim çünkü eşek kadar korkuyorum ya. Eşek kadar korkuyorum. Hadi görüşürüz, yallah.